Şimdi ikinci gol şansı ve top ağlarla buluştu. Güven ceza sahası içerisinde golü atan futbolcu. Beşiktaş farkı ikiye çıkarıyor değerli futbol severler. Güven'in golü ikinci yarının hemen başı. Saha içerisinde yapılan oyuncu değişikliklerini bir yandan kontrol etmeye çalışıyorum. Bir yandan da maçı takip etmeye çalışırken Beşiktaş'ın ikinci golü geldi. İşte Valentin Reuser'le başlayan bu atak. Gökhan hücuma destek verdi. Burada Güven'in pası. Verdi, aldı, golü attı Güven. Gökhan Töre ve Güven'in golü bir kez daha ekranlarınıza yansıyor değerli futbol severler. İşte gol değişik açılardan ekranlarınızda. Reuser'le başlayan atakta Güven Gökhan Töre'ye, Gökhan Töre Güven'e, Güven'den ağlara fark ikiye çıkıyor.